Akbars ruhu diyor ki, ben karlarda büyüdüm. Fark ettim ki hiçbir kar tanesi bir diğerine yüzde yüz benzemiyor. Hepsi kendisine özgü. Fakat kar taneleri birleşince tek renk, tek yürek oluyor. Fark ettim ki en yıkıcı çığlar bile tek bir kar tanesiyle başlıyor. Tengri seni öz ruhundan üfleyerek toprak ananın tenine gönderdiği için sen de bir kar tanesi gibi özel olduğunu unutma. Bir gün çığ gibi büyümek için özünü sev, özüne saygı duy. Özüne saygı duy ki andalarından da saygı göresin. Özünü sev ki andalarını da sevebilesin. Andalarını sev ki çığ gibi büyüyesin. Tengri kendi özünü bilen oğlunu muhakkak yüceltecektir.